Şimdi ressam ne demektir? Bir tane resim çiziyor. Anlatabildim mi? Bir şahsı koyuyor karşısına, onu çiziyor. Yani de aklından bir insanın bir insan şekli veriyor. Yani bir hayvan, yani bir canlı. Kuş, tavşan, at. Ne canlıyı yaparsa yani de onun ağaçtan, yani taştan, yani mermerden timsalını yaparsa insan gibi bu haramdır. Ressamdır bu. Caiz değil, haramdır. Kıyamet gününde getirirler diyorlar buna can ver. Bunu Allah'ın işidir. Sen Allah'ın işini taklit ettin ama Allah can verdi, sen ver can. Veremez, o zaman azap çeker. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, eşeddil azab yevmel kıyame. En çetin azaplı olan ressamlardır. Şimdi bunu bildik mi? Haramdır. Burada ihtilaf yoktur. Bitti. Nokta. Ama ihtilaf nerede oldu? Şimdi fotoğraf makinesi çıktı. Eskiden yok idi. Bu güncel bir meseledir. Fotoğraf meselesine de biz diyoruz fotoğrafçı, yani Arapçada musavvur diyorlar ona. Yani resimci. Şimdi evet ad aynen olabilir. Ama fotoğrafı alimler diyorlar ihtilaf ettiler. Güncel mesele ya. Bir kısmı dedi bu da ressama girer, haramdır. Ama doğrusu olan fotoğraf haram değil. Neden haram değil? Çünkü adam aklından Allah'a benzer, Allah'ı taklit edip bir şey yaratmıyor, çizmiyor. Allah'ın hılkatını hapsediyor. Yani şimdi fotoğraf makinesi haram olsa alimler diyorlar, o zaman ayna da haramdır. Aynanın karşısında ben kimi görüyorum? Kendimi görüyorum. İki tane Abdullah oldu. Bir ayna da buraya getir üç tane olur. Bir ayna da buraya koy dört tane olur. Ayna haramdır. Haram değil. Suya bakıyorum. Suda kendimi görüyorum. Ama fotoğraf makinesi nedir? O aynayı donduruyor. O zaman alimler diyorlar fotoğraf makinesi haram değil. Çünkü o sadece Allah'ın nimetini dondurdu orada. Fotoğraf bugün de bazı yerde vaciptir. Devlette mesela nüfusta, kimlik tespitinde, yani İslam devleti de olsa şarttır bunlar. Yani de hırsızların resmini çıkıp yaymak, yakalamak için filan bunlar şarttır yani. İslam devletinde, küfür devletinde. Ama fotoğraf mutlak caiz değil. Sınırlı caizdir. Nedir? Zaruret için bu türlü zaruretler adabın dışında çıplak fotoğraftır, kadın fotoğrafı çekmek bunlar caiz değil. Haramdır çünkü. Hele böyle dergilerde yaymak hiç caiz değil. Anlatabildim ama asıl olan fotoğraf makinesiyle fotoğrafın bir mahsuru yoktur. Bir de resim olduğu yere melek girmez. Duvara assan sen kendi fotoğrafını, evet resim için değilmiş de alimler diyor fotoğraf da onun yerine girer. Ben babamın fotoğrafını koymuşum salona. Hayır.
Olmaz, onu indirmem lazım. Bir de alimler diyorlar, cevaz veren alimler, fotoğrafı hatıra için tutmak caiz değil. Çünkü insan fotoğrafı niye hatıra için tutar? Ay ya bak, of, ne genciydim burada, bak babamı görüyorum, ne güzeldir. Bu hüzün, keder getirir. Biz hüzün, keder değil, biz mutluluğa gidiyoruz, cennete gidiyoruz, babamızı orada göreceğiz. Anlatabildim mi? Ondan dolayı hatıra için almak caiz değil. Şimdi buraya kadar anladık. Eskiden albüm vardır biliyorsunuz. Fotoğraf albümleri eskiden toplardık. Düğün için, bir sünnet için, her şey için vardır. İndirirler böyle bakarlar. Bu caiz değil. Ama şimdi bunlar kalmadı. Modası da kalmadı. Dijital çıktı. Videosu var. Telefonlarda var. Bunlar onun gibi değil. Çünkü bunların bir değeri yoktur. Baksan da tabii illet aynendir. Yani bunlar ondan daha ehvendir. Fotoğraflar hepimizin fotoğraf şeyimizde, telefonlarımızda alıyoruz. Fotoğraflar kalıyor. Bunların bir mahsuru yoktur o kadar yani. Almasan daha evledir. Ama haram değil. Ama toplamak için, hatıra için alsan filan bir mahsuru yok. Biz de bazen derste fotoğraf çekiyoruz. Atıyoruz Facebook'a. Yani ders oldu, millet bilsin. Bunların bir mahsuru yoktur. Çünkü bunlar kalıcı değil. Albüm gibi değil. Albüm kalıcıdır. Bunlar kalıcı değil. Sinir gider. Ha flash bellekte filan. Ya flash bellekte hükmü yoktur. Kalıcı değil. Ne melek ne şeytan, bunların alakası da yoktur. Onun için bir mahsuru yoktur. Ama o fotoğrafın içinde kötü fotoğraflar olmamalı. Evet.